Selamun aleyküm arkadaşlar. Çobanın Kamerası kanalıma hoş geldiniz. Sayenizde hızla büyüyoruz. Haneden 104 aboneye ulaştık. Böyle olduğunu gördükçe benim de video atasım geliyor sürekli. İşte o videolardan biri de bugün bu olacak inşallah. Öncelikle şunlara değineyim. Hani yorumları hepsini okuyorum tabii ki de, hani yani zaten şu an 1000 abone de olsam okumaya devam edeceğim. Çünkü sizin sayenizde bir yerlere geleceğimi düşünüyorum. O yüzden hani gerçekten güzel yorumlar var yani. Hani bu da beni teşvik ediyor video çekmeme. Ondan dolayı gerçekten çok mutlu oluyorum. Hani bak yıllardır mesela Facebook kullanıyorum yaklaşık 2010'dan beri. Ondan sonra Instagram'ım da var tabii ki de. Ama YouTube'da bulduğum samimiyeti bulamadım. Hiç tanımadığım insanlar mesela gerçekten çok sahiplendiler. Bu da beni çok mutlu etti. O yüzden hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Evet, bugünkü konumuz böyle hızlı konuşacağım. Sizi sıkmamaya çalışacağım. İnşallah da sıkılmazsınız. Tabii ki de size nasıl diyeyim, farklı konularda videolar çekmeyi gerçekten çok istiyorum. Hani yani böyle heyecanlı olsun, işte aksiyonlu olsun. Hepiniz o videoları istiyorsunuz. O da yani her zaman mümkün olmuyor. İnşallah bu videodan da sıkılmazsınız. Bu videoyu da güzel bir şekilde izlersiniz ve hoşunuza giderse de hem abone olun, abone değilseniz, hem de like atmayı unutmayın diyorum. Evet, bu videoya ben de bir şey başlatıyorum. Bu videoya 20 like istiyorum. İnşallah gelir diye düşünüyorum. Bakalım istediğimiz olacak mı? Gerçekten hani kanalıma abone olun diyorum. Hani hızlı bir şekilde abone oluyorsunuz, destek çıkıyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Evet, bugün çobanları yakından, yakından ilgilendiren bir konuya değineceğim. Başlığımız kurtlardan, hani kurtlara karşı nasıl önlem alıyoruz? Evet, başlığımız bu. Sürümüzü yani davarlarımızı nasıl kurtlardan koruyoruz? Bunun için birkaç tane önemli, yani kendi tecrübelerimize dayanaraktan tecrübe edinmiş olduğum şeyleri sizlere aktarmaya çalışacağım. İnşallah hoşunuza gider, inşallah beğenirsiniz. Tabii ki de bu hani evde oturan biri için çok önemli bir konu değil. Belki hani bu başlığı duyduktan sonra videodan çıkacak ama şöyle bir şey, en azından bir vaktinizi geçirmiş olabilirsiniz düşünüyorum. Yani hakkınızı da helal edin. Hani internetinizden böyle boş vaktinizi hani almak istemiyorum. Yani hayatınızdan bir 10 dakika çalmak emin olun istemiyorum. O yüzden tabii ki de izlemek isteyenler izleyebilir zaten. Hani zorla kimseye bir video falan izletemeyiz. Ondan dolayı işte başlığımızın dediğim gibi başlığımız Kurtlara karşı nasıl önlem alıyoruzdu? Şimdi birinci önceliğimiz tabii ki de hani şöyle bir şey, kendimiziz yani. Hani biz ne kadar dikkatli olursak çoban, yani çoban ne kadar dikkatli olursa kurda karşı da minimum zarara indiririz. Yani kurtlara karşı verdiğimiz, biz zeyyat diyoruz. Yani hani mesela bir keçimizi alır, oğlağımızı alır falan. Bunu minimuma nasıl indirir? Çobanın dikkatli olmasıdır. Yani bu da şöyle bir şey. Çoban ne kadar dikkat ederse o kadar başarılı olur. Ama tabii şimdi şöyle bir şey oldu mesela. Günümüz artık teknoloji çok ilerledi. Hepimizin elinde yaklaşık Android telefon var ve bu Android telefonlara esir olmuş durumdayız. Mesela şu an ben de bir çoban olduğum halde YouTube'dayım. Yani siz düşünün artık. Ve nasıl diyeyim? Artık zamanımı YouTube'a odakladım. Ve tabii şöyle bir şey, bu sayede hani hayvanlarımı da boşlamıyorum. Sürekli hayvanlarım hani müsait bir yerdeyken bu videoyu çekiyorum. O yüzden şimdi yani Android telefonlara dalmak, mesela sosyal medyada kendini daldığınız zaman, siz oraya odaklandığınız zaman zaten sosyal medyanın büyüsü insanı içine o kadar çekiyor ki yani hani bir an hayvanları falan unuttuğunuz için kurt da zaten her zaman her dakika fırsat kollar. Yani şöyle bir şey, mesela bizim çevremizde kurtlar var. Bizden fazla davarımızı güdüyor yani. Hani o bizden fazla davarı takip ediyor. Yani o yüzden o sizin bir boşluğunuzu bekler. O boşlukla da zaten siz o boşluğu ona verdiğiniz zaman da 2 dakikanın içinde bir oğlağınızı, keçinizin işini bitirmesi an meselesidir yani. O yüzden birinci öncelik çoban. Yani çoban ne kadar dikkat ederse o kadar başarılı olur. İkinci önceliğinizde tabii her sürünün başında, yaklaşık her sürünün başında bir köpek vardır yani. Çoban köpekleri. Onlar çobanların yoldaşlarıdır, kardeşleridir, arkadaşıdır. Yani her şeydir. Çünkü köpek olmazsa bir çobanın yanında asla olmaz. Çünkü köpekler niye kullanılır? Köpeklerin duyma oranı, görme oranı, ondan sonra koku alma oranı her şeyle insandan üstün olduğu için, yani en azından ben öyle biliyorum. Köpekleri bir arkadaş olarak kullanılırız. Şöyle koyunuma da bakayım, koyunum gitmiş mi? Evet, buradaymış. O yüzden zaten çoban köpeği beslenilir. İkinci önceliğinizde dediğim gibi köpekleriniz. Yani köpekleriniz ne kadar iyi ise ondan sonra bir o kadar daha hani sizin mesela sizin uyanıklığınız diyeyim, köpeğinizin de uyanıklığı aslında zararı minimuma indirmenizde en büyük sebeptir diye düşünüyorum. Yani en azından biz öyle gördük, öyle bildik. Ve şu konuya da şöyle değineceğim. Mesela yavru köpek aldım, çoban hani nasıl şeye eğilteceğim?
Sürüye nasıl alıştıracağım? Nasıl onu sürüye bağlayacağım? Nasıl kurtçu yapacağım? Ondan sonra öncelikle her köpek kurtçu olmaz. Yani her köpek kurda gitmeye cesaret edemez. Yani bu köpeğin içinde olan bir şey. Yani köpeğin büyüklüğüyle alakalı bir şey de değil. Çok ufak bir köpek, dikkat edin, fino diye adı geçer. O ufak köpekler her zaman büyük köpekler oranla daha uyanık, daha cesaretlilerdir. Yani aslında köpek ne kadar ufaksa o kadar cesaretli, cesaretli köpekler biliyorum. Özellikle de fino adında. Hani en azından biz fino diyoruz. Çok küçük, belki farklı isimler de vardır. Bizim orada fino deniliyor. Ufak köpekler ondan sonra daha şey oluyor. Daha böyle hani uyanık oluyor. Daha sert oluyorlar. Yani köpeğin hani kurtçulukla köpeğin oranının önemi yok yani. Hani şöyle bir şey. Bir köpek zaten içinde cesareti varsa kurdun peşine gider. Yani bunun hani şeyi fazla bir bu şeyin bir açıklaması yok yani. O yüzden yok işte kangal, sadece kangal kurda gider, kangal kurdu boğabilir. Böyle bir şey yok yani. Ufak bir köpek de gider. Yani en azından bir şey yapamazsa bile hani onun varlığını çobana hissettirir. Çobana da hissettirdiği zaman zaten çoban daha dikkatli olur. Yani köpeklerimizin aslında en büyük sebebi de budur. Çobanı önceden uyarmasıdır ki çoban da ona göre temkinli olmasıdır. Çünkü sürekli hani 7-24 saat kulaklarımız böyle yani sağda solda olma imkanımız yok. Bizim de boşluğumuz oluyor. En azından yemek yemeyi mesela yemek yerken falan hani biz de hani şöyle bir şey çok her zaman 7-24 saat dikkat edemiyoruz sürüye. O yüzden köpeklerimiz var. Köpeklerimiz ne kadar dikkatli olursa biz de o kadar hani uyanık oluruz. Kurtlara karşı önlemimizi almış oluruz. Ve mesela diyelim hani açık alanda bu çok bir zararı yok. Mesela diyelim orman yok, orman örtüsü yok. Ama bizim Karadeniz'de genelde her taraf orman olduğu için şöyle bir sıkıntımız oluyor. Mesela sık ormanlarda köpeğiniz daldı ya da başka bir hayvanın peşine gitti diyelim köpekleriniz. Sürü size kaldı. Yani sizin de kontrol etmeniz bir 300 tane hayvanı, 200-300 tane hayvanı neredeyse imkansız yani ormanın içinde, sıklık bir ormanın içinde. Çünkü yani hangi birine sahip çıkacaksınız? O yüzden en büyük önleminiz nedir? Sestir. Avazınız çıktığı kadar bağırmalısınız yani. Siz ne kadar çok bağırırsanız kurt o kadar çok sizden korkar yani. Sizin varlığınızı hissettiği zaman da kurt gelmez sizin sürünüze. O yüzden sıklık ormana girdiğinizde avazınız çıktığına kadar bağırmalısınız ki kurt sizden korksun, sürünüze zarar vermesin. Ondan sonra tabi zaten köpeğiniz varsa, hani köpeğiniz sürekli sürünün başındaysa fazla bir zarar edemez. Zaten köpekleriniz her daim kurda karşı bir önlemdir zaten. Ve hani şöyle bir şey, şunu anlatmama gerek yok. Her çobanın herhaldeyse yanında silahı vardır yani. Hani bu kaçınılmazdır. Hani bugün hangi çobanın yanına gitseniz hemen hemen silah taşır yani. Silah, tüfek taşır çünkü taşımalıdır zaten. Bu da Dağdaki önüne çıkabilecek canavarlara karşı almış olduğu önlemdir. Yani illa vurmak değil, öldürmek değil amaç. Korkutmak, kendine zarar vermemesi değil. Sonuçta yani şöyle bir şey. Ben bir belgesel izlemiştim. Amerikalıların bir belgeseli. Benim hayvanıma diyor zarar veriyorsa diyor, onun da inekleri vardı. Ayılar ineklerini yiyordu. Benim hayvanıma zarar veriyorsa o zaman benim için bir haşeredir diyor. Ve haşereyi de temizlemek lazım diyor. Gidiyor ayıyı öldürüyor mesela. Çünkü ve bu yasak değil. Belgesel, hani belgesele çekilmiş bir şey zaten. Hani görüntülenmiş bir şey. Ve belgeselde yayınlanan bir şey. Yani çünkü senin hayvanına zarar veriyorsa, bu zararlıysa eğer, nasıl ki evde haşereleri öldürmek için sprey kullanıyorsunuz. Bu da aynı şey yani. Yani şimdi hayvanseverler ay niye öldürüyorsunuz falan filan böyle bu moda girebilirler yani. Hani kendi çaplarında haklılardır. Ama size zarar verdiği zaman siz de emin olun ona düşman olacaksınız yani, er ya da geç. Sonrasında sizin canınızı yakıyorsa siz de onun canını yakmak zorundasınız yani. Hayvanseverler de buradan kusura bakmasınlar yani. Bu böyledir yani. Bu şey böyle yürür. Nasıl ki bir sivrisinek kanınızı emdiğinde hani diyor musunuz siz emsin ya gitsin onun da yavruları falan mı diyorsunuz yani? Nasıl öldürüyorsanız aynı şekilde kurda karşı da canavara karşı da o tepkiyi vermek zorundasınız. Evet, bu videom bu şekildeydi. Yani videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha gerçekten çok güzel videolar gelecek. Ondan sonra emin olun. Takipte kalın diyorum. Yani benden istediğiniz videolar olursa alta yorum yazmaktan çekinmeyin. Sizin için elimden gelen her şeyi yapacağım. Şimdilik size Allah'a emanet ediyorum. Şurada önerdiğim şu tarafta olması lazım. Ya şu tarafta şu tarafta. O videoyu da izlerseniz çok mutlu olurum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi her zaman dediğim gibi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.